Lillahi daim merhaba. Al bedru aleyna merhaba. Çıkar Mevla'ya Mevla'ya, medet ya Kerim Allah.
İsmim Ali Pınarbaşı. Ee, hafızım. bin dokuz yüz elli altı yılında dünyaya gelmişim. Ee, şimdi bazı e, yerlere gelmek veya bazı meslek sahibi olmak e, bazen seçiminde olmuyor. Ama Rabbil Alemin bize ses biliyorsunuz büyük bir nimettir. Rabbim bize böyle bir nimet vermiş ve bunu inşallah Allah yolunda kullanmayı nasip etsin. Bu zamana kadar böyle oldu. Ses nimeti bizi buralara kadar getirdi. Ee, dolayısıyla yani sesimizin böyle güzel olması, belki müsait olması e, beni e, sanki bir e, bu insanlara borçluymuşum gibi bana bir yük yükledi. Onun için zaman zaman böyle e, kendim de bazen oluyor ama genelde bazıları ben okurken çekiyorlar, YouTube'a atıyorlar. Belki orada bir kardeşimiz Allah razı olsun der. Çünkü bu bir ses, yani bir müziktir bu da. Yani bu da insanı bir ferahlatır, ruhun gıdasıdır. Allah e, anmaya vesile oluyoruz. Kanal yirmi altıya programlar yaptık. Diğer yerel televizyonlara. E, bu böyle bir basamak şeklinde devam etti. Sonradan T R T'ye açıldık. Ondan sonra e, işte Hamdi Aydınlar, Bahri Yüceller, Ekrem Hocam, diğer Neşet Kaplanlar, Mustafa Doğanlar, diğer hocalarımızla beraber yirmi iki defa T R T'ye çıkmışız. En son finali Sultanahmet Camii'nde yaptık Kadir Gecesi'nde, Eskişehir Yunus Emre İlahi Korosu olarak. E, tabii bu kimse bizi zorla şey yapmadı, bu işten gelen bir şey ama ben kendi kendime bazen düşünüyorum. Allah diyorum bize böyle bir nimet vermiş. Bu nimeti başkalarına da hissettirelim, sunalım. Bu insanlar güzel Kur'an dinlesin, güzel ilahi dinlesin, güzel kasideler dinlesin. Çünkü eğer biz ne kadar meşk yaparsak, ilahilerle haşır neşir olursak, ezanımız ona göre güzel olur. Kur'an'ımız ona göre daha güzel olur. Tabii ki yerel televizyonlarda program yaptık, ulusal kanallarda program yaptık. Ama bu da yeterli mi değil. Artık şimdi devir internet devri, YouTube devri öyle diyelim. Artık ben de acizane bu artık hayatımızın sonbaharında YouTube kanalıyla da insanlara ulaşmak istedim. Yani gençler de biliyorsunuz çok önem veriyor. İnşallah bizi seyredenler Bize Allah razı olsun der, bize dua ederler. YouTube'u baştan bilmiyorduk. Yani biz o Kadir Gecesi'nde Sultanahmet Camii'ne daha önce söylemiştim. Çıkma. O zamanlar YouTube pek meşhur değildi iki bin beşlerde, iki bin altılarda ama son yıllarda gerek torunlar bizim, gerek oğlum, e, ya baba böyle güzel okuduğun zaman, iyi bir eser, bir şey olduğu zaman YouTube'a atalım. Belki sen Allah uzun ömür versin, vefat ettikten sonra böyle seni dinlerler, seyrederler diye böyle benim aklıma sokuldu. Ben de sıcak baktım. Dolayısıyla zaman zaman e, böyle çekimler yapıyoruz. Biri çekiyor, bana atıyor, ben atıyorum veya onlar çekip bize atıyorlar yani. YouTube'a atıyorlar. Yani benim böyle profesyonelce böyle bir şeyim olmadı yani. Bir cami veya şu diye değil. Bazen düğün salonunda, mevlüt programında olabiliyor. Bazen camide oluyor, bazen evde oluyor. Belli olmuyor yani. Yani belirli bir ille camide çekilecek şey diye bir şey.
Büker Mevla'ya Mevla'ya. Benim yurdum Irak iller.